Yani bu mesela yani İslam'dan sonra herhalde mesela Arapların böyle bir şeyi yoktu. Yani böyle büyük teolojik problemleri yoktu. Hmm. Ama İslam'dan sonra Arapçanın böyle büyük bir problemi ortaya çıktı. Neden? Çünkü Tanrı yaptırdı ne demek? Yani mesela Allah bize bunu yaptırdı ne demek? Bizim irademiz yok muydu? Bizim kudretimiz, bizim kuvvetimiz, hafsalamız yok muydu? Yani şimdi benim bir talebem var. Yani senin fehmin yok mu? <laughs> Yani, tamam yani konuşuyor. Yani benim fehmim var. Benim yani akıl anlamında hmm. fehim kelimesini kullan. Şimdi senin fehmin yok muydu? Tamam mı? Yani, hmm. yani dolayısıyla şimdi Tanrı dile gelince, yani dilin merkez, yani Tanrı dilde vardı. Ama Tanrı dilin merkezine yerleşince o zaman şimdi dil yeniden kurulmak zorunda kalıyor. Şimdi sünnetin yaptığı en büyük iş budur. Tanrı dilin merkezine yerleşti.
Geldi.
Tanrı dilin merkezine yerleşince merkez kavramı değişti. Yani daha önce de mesela sen, ben, bizim kabile, filan kabile vesaire merkezdeyken, yani tamam, yani başka bir sosyolojik yapı var.
Kültürel gelenek.
Yani dil dediğimiz şey bir sosyoloji aslında. Hmm. Yani o merkezdeyken o zaman şey değişti. Yani Tanrı merkeze geldi, iş değişti. Şimdi bütün kavramlar e, alt üst oldu.
Alt üst oldu hocam.
Yani yeniden yorumlayacağız, tamam mı?
Değerler de farklı bir boyuta evrildi.
Yani mesela cömertlik değişti, cesaret değişti, o doğruluk değişti, korkaklık değişti, tamam mı?
Korkaklık değişti.
Yani, yani iyilik değişti.